Yin Yoga'nın temelleri Çin felsefesinin en kadim öğretilerinden biri olan Taoizme ve geleneksel Çin tıbbına dayanmaktadır. Bu felsefeye göre biz sadece fiziksel bir bedenden ibaret değiliz. Varlığımızın temeli ve en büyük kısmı enerji. Bedenimizin de dişi ve eril enerji kanalları bulunur. Bu enerji kanallarının birleşmesiyle var oluruz ve var olmaya devam ederiz. Dişil enerji yin, eril enerji ise yang olarak kabul edilir. Ayrıca yin bedenimizin derinlerindeki bağ ve sinir dokuları, yang ise bedenimizdeki kaslardır. Şimdi gelin bedenimizin, zihnimizin ve ruhumuzun gerçek gücünü ve enerjisini ortaya çıkaran Yin Yoga'dan bahsedelim. Yin Yoga, zamanın dokusunu yavaşça çözerek zihin ve beden arasındaki derin bağlantıyı keşfetmenize davet eden, sessizliğin gücünü sarıp sarmalayan bir meditasyon yolculuğudur. Kökeni Taoist yoga geleneklerine dayanır ve daha pasif bir pratiktir. Yin Yoga derin dokulara, bağ dokularına, eklemlere, ligamentlere ve kemiklere odaklanır. Diğer yoga türlerinin aksine Yin Yoga'da pozisyonlar daha uzun süre tutulur. Genellikle 5 dakika veya daha fazla süreyle o pozisyonda kalınır. Bu vücudun daha derin katmanlarına erişimi sağlar ve meditatif bir durumun teşvik edilmesine yardımcı olur. Yin Yoga fiziksel esnekliği artırmanın yanı sıra zihinsel ve duygusal dengenin sağlanmasına da katkıda bulunur. Pratik sırasında Yin Yoga fiziksel esnekliği artırmanın yanı sıra zihinsel ve duygusal dengenin sağlanmasına da katkıda bulunur. Pratik sırasında kullanılan uzun kalışlar, pratik yapan kişinin zihnini sakinleştirmesine ve anlık farkındalığı artırmasına yardımcı olur. Aynı zamanda stres ve gerginlikle başa çıkma becerilerini de geliştirmek üzere kullanılır. Fiziksel olarak pasif olmasına rağmen Yin Yoga'nın zihinsel ve duygusal zorlukları aşmada çok güçlü bir etkisi vardır. Yin Yoga mental sağlık ve duygusal refah üzerinde önemli faydalar sağlayabilir. Bu yoga türü zihinsel ve duygusal düzeyde bir dizi olumlu etki yaratır. Uzun süreli pozisyonlarda rahatlama ve derin nefes alma tekniklerini içerdiğinden sinir sistemini yatıştırır ve stres ile anksiyete seviyelerini düşürebilir. Bu pratik vücutta rahatlama yanıtını tetikleyerek zihinsel sakinlik sağlar. Duygusal enerjiyi serbest bırakmaya yardımcı olur. Bazı pozisyonlar özellikle uzun süre kalındığında duygusal blokajların çözülmesinde ve duygusal dengenin sağlanmasında yardımcıdır. Yin Yoga şimdiki ana odaklanmayı ve iç gözlemi teşvik eder.
Bu, zihinsel dağınıklığı azaltmaya ve anlık farkındalığı artırmaya yardımcı olur. Böylece pratik yapan kişi düşüncelerini ve duygularını daha net bir şekilde gözlemleyebilir. Yin Yoga meditasyon yapma pratiğine benzer bir durum yaratacaktır. Pozisyonlar sırasında zihnin sakinleşmesi ve düşüncelerin azalması meditatif durumun doğal bir şekilde ortaya çıkmasına yardımcı olur. Fiziksel konfor alanının dışına çıkmayı gerektirdiğinden bu da zihinsel ve duygusal dayanıklılığı artırmayı tetiklemektedir. Uzun süre aynı pozisyonda kalma pratiği zorluklarla başa çıkma becerisini geliştiriyor ve sabır ile direnç kavramlarını pekiştiriyor. Uyku kalitesini iyileştirmeye de yardımcı. Yin Yoga gece daha rahat uyumaya yardımcıdır. Uygulamalar özellikle akşam saatlerinde yapıldığında vücudu ve zihni rahatlatır. Bu da daha huzurlu bir uyku sağlayabilir. Bu etkiler düzenli Yin Yoga pratiği yapan kişilerde zamanla daha da belirgin hale gelmektedir ve genel yaşam kalitesinde gerçekten önemli iyileşmelere yol açmaktadır. Yin Yoga ile çekim yasası arasında doğrudan bir ilişki kurmak bilimsel temele dayanmaz. Ancak her ikisi de bireyin iç dünyası ve zihinsel durumu üzerine odaklanır. Çekim yasası pozitif düşüncelerin pozitif sonuçlar çekeceğini ve negatif düşüncelerin de negatif sonuçlar çekeceğini öne sürer. Bu yasa bireyin düşünce gücünü kullanarak gerçekliğini şekillendirebileceğini savunur. Yin Yoga'da zihinsel ve duygusal sağlığı geliştirerek bireyin kendisiyle daha uyumlu hale gelmesine yardımcı olur. Pratik sırasında derin rahatlama ve meditasyon teknikleri kullanılarak dağınıklık azaltılır ve iç huzuru artırılır. Bu durum çekim yasasının temel prensipleriyle örtüşebilir. Çünkü bireyin düşünce kalıplarını ve duygusal durumunu iyileştirmek onların daha pozitif sonuçlar çekmesine yardımcı olacaktır. Teorik olarak çekim yasası ile uyumlu bir şekilde istenilen sonuçlara ulaşmak için zihinsel ve duygusal bir zemin hazırlayabilir. Ancak bu ilişki bireysel inanç ve deneyimlere bağlı olarak değişkenlik gösterebilir ve her iki kavramın da etkileri kişiden kişiye farklılık gösterecektir. Yani Yin Yoga ile çekim yasası arasında gerçekte doğrudan bir ilişki yoktur ancak her ikisi de bireyin zihinsel ve duygusal durumunu iyileştirmeye odaklandığı için birbirlerini destekleyici yollarla çalışabilirler. Yin Yoga çakraların dengelenmesi ve açılması üzerinde de etkili olabilir. Çakralar bedenimizdeki enerji merkezleridir ve geleneksel Hint tıbbına göre yaşam enerjisi olan prananın bedenimizde dolaştığı belirli noktalardır.
Toplamda 7 ana çakra bulunur ve her biri fiziksel, duygusal ve ruhsal sağlığımızın farklı yönlerini temsil eder. Yin Yoga derin pasif gerilmeler yoluyla vücuttaki enerji akışını teşvik eder ve çakraların dengelenmesine yardımcı olabilir. Uzun süreli pozisyonlar özellikle bağ dokusuna yönelik olduğundan enerji blokajlarının çözülmesine ve pranaların daha serbest akmasına olanak tanır. Bu da çakraların açılmasına ve dengelenmesine katkı sağlayabilir. Her bir Yin Yoga pozisyonu veya asana vücudun belirli bir bölgesini hedef alır ve bu bölgeler çakralarla ilişkilendirilir. Kök çakra ya da Muladhara hayatta kalma, güvenlik ve temel ihtiyaçlarla ilişkilidir ve kalça açıcılar gibi pozlarla çalıştırılabilir. Kalp çakrası Anahata, sevgi, şefkat ve kabul ile ilişkilendirilir ve göğüs açıcı pozlarla dengelenebilir. Alın çakrası Ajna, sezgi ve içgörü ile ilişkilendirilir. Baş ve boyun çevresindeki gerilmelerle çalıştırılabilir. Yin Yoga pratiği odaklanma ve meditasyon teknikleri de kullanır. Bu da zihinsel ve duygusal dengenin sağlanmasına yardımcı olur. Bu durum çakraların daha iyi dengelenmesine ve enerjinin serbest akışına katkıda bulunabilir. Ancak çakraların açılması ve dengelenmesi kişisel bir deneyimdir ve bu süreçte Yin Yoga'nın etkileri kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Yin Yoga, çakralar üzerinde çalışmak isteyenler için güçlü bir araç olabilir. Bu süreçte rehberlik için bir yoga öğretmeni veya enerji çalışması uzmanıyla çalışmak, başlamak adına faydalı olacaktır. Yin Yoga'nın sakinleştirici ve derinleştirici pratiği bedenin en gizli katmanlarına ulaşarak bizi tam bir içsel yolculuğa çıkarır. Bu yolculuk sadece fiziksel esnekliğimizi değil, zihinsel, duygusal ve enerji düzeylerimizdeki dengemizi de iyileştirir ve geliştirir. Yin Yoga ile geçirilen her an bizi daha bilinçli, dengeli ve bütün bir varoluşa doğru yönlendirirken çakralarımızın uyum içinde dans etmesine olanak tanır. Bu pratik, modern dünyanın karmaşası içinde bir sığınak, iç huzuru bulma ve kendimizi gerçek anlamda ifade etme fırsatı sunar. Sadece bir yoga türü olmanın ötesinde kendimizi keşfetme ve evrenle uyum içinde yaşama sanatıdır aslında Yin Yoga. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizimle kalın, Accessland'de kalın.